Evet sevgili dostlar, Edirne'deyiz. Hasan Sezai Hazretleri'nin kabrinin olduğu yerdeyiz. Mübarek zat-ı muhterem bu kabirde yatıyor ama Evliyaullah'ın en büyüklerinden olduğu söyleniyor. Kendisi Venediklilerin işgalinden sonra İstanbul'a intikal ediyor. İstanbul'a gemi yoluyla gidiyor. Gemi yoluyla giderken kendisini etkileyen ve gönlünü coşturan başka bir mübarek zattan öğütler alıyor ve ondan aldığı öğütlerle birlikte bir şeyh, bir hoca arayışına giriyor. Uzun süre sonra o aradığı şeyhi buluyor. Daha sonra ilerleyen süreçte de Edirne'nin bu ilçesine geliyor ve belki birazdan dışarıda da göstereceğiz. Bu ilçede bir dergah kuruyor. Buradaki namı o kadar yayılıyor ki bütün çevre illerden kendisini ziyarete gelenler oluyor. Fakat çok enteresan bir şeyden bahsedeceğim size. Hasan Sezai Hazretlerine bir hanımefendi geliyor. Bu hanımefendi bir hayat kadını. Geliyor ve pişman olduğunu, kendisinin dine yönelmesi gerektiğinin rüyada bildirildiğini Hasan Sezai Hazretlerine söylüyor. Hasan Sezai Hazretleri de kendisine tövbe ettiriyor. Kelime-i şehadet getirtiyor. Fakat kadın dışarıda kaldığı için kendisini rahat bırakmıyorlar fitneciler. Ve kadın tekrar Hasan Sezai Hazretlerine geliyor. Diyor ki efendim beni rahat bırakmıyorlar. Lütfen bana bir yol gösterin. Ya canıma kıyacağım ya da bana bir yol gösterin, yardım edin. Bu illetten komple kurtulup Allah'a yönelmek istiyorum. Gönlümün kapılarını Allah'a açmak istiyorum. Böyle gelelim. Hasan Sezai Hazretleri bu hanımefendiye sevgili dostlar bir yol gösteriyor. Diyor ki dergahta sana bir bölüm verelim. O bölümde kal. O bölümde ibadetini et. Dergahta yiyip iç. Hem de bizim yemeklerimizi yap. Bir ay iki ay böyle derken fitneciler Hasan Sezai Hazretleri'nin bu kadınla ilişkisi olduğu fitnesini yaymaya başlıyorlar. Yaklaşık 3 ay boyunca bu fitne bütün Edirne halkına yayılıyor. Hasan Sezai Hazretleri gönlü büyük insan, hiç kimseye kötü bir söz söylemiyor. Allah'a havale ediyor, Allah'a dua etmeye devam ediyor. Gel zaman git zaman bütün Edirne eşrafını öyle bir uyuz hastalığı sarıyor ki herkes kırılıyor adeta. Bu hastalık Hasan Sezai Hazretleri'nin kulağına da gidiyor. Bütün Edirne bu hastalıktan çalkalanır iken sadece Hasan Sezai Hazretleri'nin dergahındaki talebelere hastalık uğramıyor.
Herkes yana yana bir çare arıyor ve bunun hemen öncesinde Hasan Sezai Hazretleri ile o kadının ilişkisi olduğunu iddia edenler kapıya bir boynuz asıyorlar. Yani kötü bir yakıştırma yapmak için o boynuzu asıyorlar. Hasan Sezai Hazretleri bir akşam çıkıyor. Böyle gelelim. Bir akşam çıkıyor, bir kahvaneye gidiyor. Diyor ki oradakilere, sizin derdinizin dermanı Hasan Sezai Hazretlerindedir, ona gidin. Kahveye gittiğinde tedbirli kıyafet gitmiş. Kimse onu tanımıyor. Velhasılı kelam, bu hastalıkla cebelleşen insanlar Hasan Sezai Hazretleri'nin dergahını çağırıyorlar. O fitneci insanlar. Ve Hasan Sezai Hazretleri de kendisine iftira etmek için o dergahın kapısına astıkları, işte burada gördüğünüz, biraz daha yaklaşalım Mustafa Hocam. Burada gördüğünüz boynuzdan tek tek kazıyarak o uyuz hastalığına çare buluyor. İşte Hasan Sezai Hazretleri kendisine atılan iftirayı bu şekilde bertaraf ediyor. Aynı zamanda bu mübarek zatı muhterem öylesine güzel bir zatı muhterem ki, namı o kadar çok yayılıyor ki bir zaman sonra İstanbul'a gidiyor. İstanbul'a gittiğinde bütün çevre illerden oradaki halk hücum ediyor Hasan Sezai Hazretleri'ni görebilmek için. Fakat bazıları göremiyor. Hasan Sezai Hazretleri'nin durumu buna müsait değil. Kahır ediyorlar, üzülüyorlar neden göremedik diye. O gece rivayetler odur ki çok sayıda, yani binin üzerinde kişi aynı anda bir rüya görüyor. Rüya şöyle: her rüyayı gören kişi Peygamber Efendimizin kabri şerifinde, kabri şerifin başında da Hasan Sezai Hazretleri var ve Peygamber Efendimizin kabri şerifinde gelenleri karşılıyor. Her rüyayı göreni karşılıyor. Uyandıktan sonra halk tekrar yana yana Hasan Sezai Hazretlerini arıyor. İşte Peygamber Efendimiz'e hizmetkar olabilecek kadar Evliyaullah bir zat Hasan Sezai. Bizi izleyen sevgili dostlarımızdan da rica ederim. Burada bulunan, bu çekimi yapmamıza vesile olan herkese ve bize de dua etsinler ve tabii ki Hasan Sezai Hazretlerine de dualarını eksik etmesinler.